Evet arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fakir.
Ben zengin arkadaşlar. Ben de noob arkadaşlar.
Bilin bakalım bugün yanımızda kim eksik? Tabii ki de baş harfi Herobrine. <laughs>
Evet arkadaşlar, Herobrine'in bugün çok işi var.
Şaka şaka. Arkadaşlar Herobrine nerede biliyor musunuz? Herobrine tam olarak bu sandığın içinde. Gerçekten bak dalga geçmiyorum. Herobrine'i kopyaladık, bu sandığın içine koyduk.
Evet arkadaşlar, benim sandığımın içinde de bir kurt adam var.
Yani Herobrine'dan bir ordu kuracağız ve bir de kurt adamdan bir ordu kuracağız arkadaşlar. Var ya çok heyecanlı olacak.
Tabii ki de benim kurt adamlarım Herobrine sersemini yenecek.
Sen çok bulursun Nob. Herobrine'ı hiçbir Minecraft karakteri yenemez, tamam mı? Arkadaşlar Herobrine'la kurt adamları böyle koyacağız. Ondan sonra aradaki engeli bir kaldıracağız şöyle. Hop, gördüğünüz gibi. Ondan sonra da savaşmaya başlayacaklar arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen paravanımızı indirelim. Var ya çok heyecanlıyım. Umarım Herobrine kurt adam ordusunu hemencecik halleder arkadaşlar ya. Ve Nob da yenilmiş olur. Hazır mısın Nob dostum?
Ben hazırım fakir. Umarım sen de hazırsındır. Kurt adamlarım var ya Herobrine'i darma duman edecek.
Arkadaşlar Nob'un söylediklerini duydunuz. Sizce kim yenecek? Herobrine ordusu mu yoksa kurt adam ordusu mu? Herobrine ordusu diyorsanız yorumlara 1 yazın. Kurt adam ordusu diyorsanız yorumlara da 2 yazın.
Niye Herobrine'e bir yazıyorlar?
Çünkü Herobrine 1 numara Nob. Zengin abicim sen kimi destekliyorsun?
Fakir ben kararsızım kardeşim ya. Ama Herobrine benim dostum olduğu için onu destekleyeceğim.
İşte bu kadar be. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi orduları savaştırmaya başlayacağız. Ama tabii ki de savaştırmadan önce videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizin like atmanızı bekliyoruz. Siz like atana kadar videoya devam etmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar bekliyorum. Mesela ben şimdi 5'e kadar sayacağım, tamam mı? 5'e kadar sayana kadar herkes like atsın. 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Evet arkadaşlar sonunda Nob 5'e kadar sayabildi. İyi sayıyormuş ha. Arkadaşlar 5 saniye içinde like atan herkes yorumlara adını yazsın, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Nob dostum, ilk önce ben tek bir Herobrine koyacağım, tamam mı? Sen de o Herobrine'e karşılık tek bir kurt adam koy. Herobrine dostum merhaba.
Merhaba fakir. Beni kopyaladınız he. Tamam bakalım. Hadi ben savaşmaya hazırım.
Bekle bekle. Şimdi rakibin geliyor. Nop hadi dostum sıra sende.
Sersem Herobrine kurt adamlar seni pataklayacak.
Konuşma lan konuşma, çabuk kurt adamı karşıma çıkar.
Tamam lan görürsün sen. Arkadaşlar hadi bakalım. Ben şöyle kurt adamı karşısına çıkaralım. Hop aldık mı şöyle. Hazır mısınız? Kurt adam bak Herobrine'i öldüremezsen var ya sakın gözüme gözükme.
Herobrine var ya, doğduğuna pişman edeceğim, pençeleyeceğim onu. Onu var ya, ham yapacağım, ham yapacağım.
Hı, aferin bakalım sana. Hazırsan başlatıyorum fakir.
Ben dünden hazırım. Hadi bakalım.
Tamamdır. Arkadaşlar başlatıyorum. Savaş başlasın. Hop. Vur lan ona. Vur lan. Hadi lan. Vur lan. Sen yeneceksin. Ha olamaz. Olamaz yenildi ya. Of ya.
<laughs> Nasıl da yendim, nasıl da yendim.
Olamaz ya. Herobrine yendi ya.
Gördün mü? Hadi şimdi daha fazla Herobrine ve daha fazla kurt adam. Hazır mısın?
Tamam be tamam hazırım. Of ya of.
Evet arkadaşlar, hemen paravanımızı indiriyoruz. Ya var ya arkadaşlar, Nob bugün yenilecek ha. Görürsünüz. Hemen şöyle paravanımızı indirelim. Ulan Nob, Herobrine'la yarışmaya girilir mi ya, Allah Allah. Neyse hadi bakalım. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane Herobrine. Bayağı alalım, bayağı hepsiyle savaştıralım şunları. Hadi bakalım. Bakalım şöyle hop, bu bir Herobrine. Olamaz, büyük Herobrine gördün mü?
Hı, olamaz. Büyük Herobrine yok.
Bana ne, bana ne, sen de büyük kurt adam çıkar, Allah Allah. Hadi yine arkadaşlar şöyle. Bir büyük Herobrine daha çıktı. Vay be arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Hepsi büyük Herobrine, şunlara bakın ya. <laughs>
Fakir ne yaptın sen ya? Ne yaptın? Kocaman yapmışsın beni.
Ne yapayım dostum, seni kopyalayalım dedik, böyle oldu. Şuna bakar mısın ya, hepsi büyük olmuş. Arkadaşlar var ya, harbiden yeneceğiz, ben size söyleyeyim. Şunlara bakın ya. Ulan Nob, bu Herobrine'larla var ya hayatta savaşamazsın sen. Şunlara bak, olamaz, bir tane küçük çıktı ya, neyse. Hadi bakalım, hemen şunları da arkadaşlar arda arda koyalım. Kim yenecek çok merak ediyorum ya, harbiden var ya. Şöyle hepsini koymak istiyorum, ne kadar varsa. Arkadaşlar şimdi hepiniz yazın, tamam mı? Sizce kim yenecek? Tabii ki de kaslı Herobrine yenecek. Bakalım son bir tane kaldı. Bunu da koyuyorduk mu? Tamam der. Hadi bakalım Nob, sıra sende.
Of ya. Olamaz ya. Olamaz. Şu Herobrine'lere bakar mısınız arkadaşlar ya? Ulan siz şimdi görürsünüz. Ulan benim var ya kurt adamlarım var ya hepsini mahvedecek ha.
Anlat Nob, anlat. Dinliyorum dostum. Arı mı vızıldıyor? Arı mı vızıldıyor zengin?
Nop dostum. Senin kurt adamlar yeniliyormuş gibime geldi.
Tabi lan, ne sandınız? Biz yeneceğiz hepsini.
Ulan siz şimdi görürsünüz. Arkadaşlar bütün kurt adamlarımı alıyorum. Var ya, darma duman edeceğim Herobrine ordusunu. Yeneceğim oğlum, yeneceğim, görürsünüz siz. Hepsini alıyorum, hepsini. Benim ordum daha fazla olacak. Hemen şöyle koyalım arkadaşlar. Hop hop hop. Ne oldu lan? Ne oldu? Korktunuz mu? Herobrine ordusu. Hop. Oha bakın bende de büyük var bir tane. Şimdi bittiniz oğlum siz. Hepiniz bittiniz arkadaşlar. Hepsini koyacağım vallahi. Ne kadar varsa. Hemen şöyle koyalım hop. Olamaz, bir tane daha büyük çıktı. Tamam vallahi arkadaşlar var ya kesin yendik. Hemen şöyle şunları da koyduk mu? Bakalım daha var mı lan? Daha var mı acaba bakalım? Oha daha varmış. Harbiden yeneceğiz ha, harbiden yeneceğiz. Hemen şöyle koyalım arkadaşlar. Hop. Oha bir tane daha büyük çıktı. Var ya hiç şansı yok Herobrine'in, hiç yok. Şöyle de koyduk mu? Hop tamamdır. Ben hazırım fakir.
Tamam, biz de hazırız. Hadi bakalım kaldır şu paravanı.
Evet dostum, kaldır artık şu paravanı. Tamamdır. Herobrine'ler bittiniz oğlum siz. Kurt adamlar. Bana bakın kurt adam ordusu. Siz Herobrine'den daha güçlüsünüz. Onu yenebilirsiniz, tamam mı? Ondan sakın korkmayın.
Evet, onu yenebiliriz. Onu var ya dişlerimizin arasına alıp kemirebiliriz. <laughs>
Aferin, aferin. Hepiniz böyle olun, tamam mı? Aferin lan size, aferin size.
Erop Bey, bir şey sorabilir miyim?
Tabi evladım sorabilirsin. Ne soracaktın?
Ben Herobrine'den biraz korkuyorum, girebilir miyim?
Hiçbir yere gidemezsin. Hepiniz savaşacaksınız. Hazır mısınız Herobrine'lar?
Biz dünden hazırız. Hadi başlat şunu.
Hemen başlatıyorum. Hadi bakalım. Savaş başlasın. Güm. Saldırın oğlum hadi. Hadi hepsini öldürün. Öldürün hepsini. Olamaz. Ölmeyin lan. Ölmeyin. Hepsini öldürün diyorum size. Olamaz. Ölmeyin lan. Anneciğim lan ne oluyor lan? Olamaz. Olamaz ya. Of ya. Hepsini öldürdüler ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Herobrine kazandı. Herobrine kazandı. Nob kaybetti.
Evet dostum, Nob kaybettin. Of ya, of ya, sersem Herobrine'ler sizi, sersemler, nasıl yendiniz kurt adamları? Allah sana, al lan, lan gelme, gelme, tamam özür dilerim Herobrine, özür dilerim.
Heh, arkadaşlar Nob'u gördünüz mü nasıl da kaçtı? <laughs> Harbiden çok komikti ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar Herobrine fazla. Biz en iyisi bu Herobrine'ları biraz azaltalım. Bir Herobrine'la zor uğraşıyoruz zaten. Zengin abicim, bizim gizli sandığımız nerede?
Fakir kardeşim, hemen arkamdaki blok var ya, işte o gizli sandık.
Tamam bakalım. Bu kadar Herobrine bize fazla ya. Birazını artık yok etmemiz lazım.
Ne diyorsun fakir? Ne diyorsun ya? Of ya, olamaz fakir, lütfen yapma ya.
Herobrine saçmalama. Bunların hepsi kopya zaten, hiçbir şey olmaz. Sadece sen kalacaksın.
Of fakir ya. Of ya.
Kusura bakma Herobrine dostum. Arkadaşlar biz bu kadar Herobrine'la nasıl uğraşalım ya? Sen ne zor uğraşıyorsun sersem. Neyse hadi bakalım alalım. Oha, roket mi? <laughs> Arkadaşlar bu biraz eğlenceli olacak ha. Hemen şöyle roketimizi alalım. Bir de şöyle ağır taramalı silah varmış, vay be. Arkadaşlar nişan alıyorum. Hedefe kilitlendim ve güm. Arkadaşlar müthişti valla. Şuna bakar mısınız? Hemen şöyle hedefe kilitlendik. Hop güm. Tamamdır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu kadar Herobrine bize fazla. Hop güle güle Herobrine'ler. Hop. Size de güle güle. Tamamdır arkadaşlar, çoğunu aldık. Lan gelme buraya. Gelme kopya Herobrine. Al lan sana. Al lan sana. Al bakalım. Arkadaşlar tamam hallettik bunları. Alın lan size de. Alın size de. Tamamdır, az kaldı. Herobrine canın yanmasın, çekil oradan. Hop tamamdır.
Of ya. Ne güzel benden bir sürü vardı ya. Ya fakir niye öldürdün onları ya? Of ya.
Ya Herobrine dostum, senden sadece bir tane olabilir. Çünkü sen özelsin, anladın mı?
He, gerçekten öyle miyim? <laughs> Teşekkür ederim fakir. Vay be, doğru söylüyorsun ha. Ama Nop kız nasıl kaçtı? Nop nasıl kaçtı? <laughs>
<laughs> Hey Allah'ım ya arkadaşlar, bu Herobrine var ya, ne alem adam ya. Zengin gördün mü abi, Herobrine yendi be.
Evet fakir kardeşim, gördüm harbiden.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Herobrine kurt adam ordusunu harbi var ya darma duman etti. Siz kimi desteklediyseniz yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve son olarak da videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Videolardan daha çabuk haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize cici bakın ve hoşçakalın, güle güle.